Müsebbibül esbabtan başka bir melce olmadığını aynel yakin gördüğünden, sırr-ı ehadiyet nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için şu münacat birdenbire geceyi, denizi ve hutu musahhar etmiştir. O nuru tevhid ile hutun karnını bir tahtel bahir gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli dağvari emvaç dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydanı cevelan, bir tenezzühgahı olarak o nuru tevhid ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete çıktı, şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti.
Ne zaman iş bitti dedi. Tamam. Gece karanlık, deniz dalgalı, balık da gelmiş yutmuş, inmiş denizin dibine. <laughs> İş bitti, tamam. O zaman Cenab-ı Hak işte ona Aleyhisselatü Vesselam miracı da öyle olmuştur. Beytullah'ın sırtını dayamış. Ashab efendilerimiz gelip diyorlar ya Resulallah artık dayanamıyoruz bu işkencelere. Artık dayanamıyoruz. O nazenin, o şefkat madeni olan zat ne kadar inciniyor, ne kadar zorlanıyor, ne kadar şey yapıyor. O zaman diyor emin olun ki sizden evvelki kavimlerden derisi tarakla, demir taraklarla taranan insanlar oldu. Sizin imtihanınız onlardan daha hafif. O vaziyette, o sıkıntıda miraç hadisesi oluyor. Miraca çıkması o sıkıntıda oluyor. Her peygamberin de İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı zamanda, Musa Aleyhisselam'ın denize atıldığı zaman, denize düştüğü zamanda, ilahir yani her peygamberin, Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında. Evet.
Efendim burada <clears throat> Zekeriya kardeş tam bu sırrı soruyor efendim. Beklenen zatın ortaya atılması da bu sırdan mıdır? Bir de bugünkü mesajınızı da birleştirirsek bunu efendim. Esbab sükût etti. La havle ve la kuvvete illa billah.
Şimdi bu ortaya atılacak bir zattır tabirinden benim tercih ettiğim kavil, başkaları onu ortaya atacak. Orada o cümle, o kelime iki çeşit anlaşılır. Bir, kendi iradesiyle ortaya atılacak bir zattır. Bir de başkaları onu ortaya atacaklar. Ortaya atılacak. Yani 5 kişi birini tuttu attı, ortaya attılar.
Benim kavlim ikincisidir. Onun için o zatın da, öbür zatın da, beriki zatın da iradesiyle yapacakları bir şey yoktur. Yani. Tamamen tasarruf altına girmiştir. Onun gelişi hususunda da hiç sebep bahsetmiyor Üstad. 29. mektubun sonunda. Cenab-ı Hak diyor bir dakikada göğü bulutlarla doldurup boşalttığı gibi alem İslam'ın zulümatını da Mehdi ile boşaltır diyor. Hiç sebep söylemiyor. Yani şöyle olur, böyle olur, böyle olur. Tamamen kudret. Sebep yok ortada yani. Sebep yok. Sebep yok. Yani şimdi 100 senelik tahribat, şimdinin 100 senelik tahribatı eski asırlardaki 1000 sene, 2000 senelik tahribat demektir yani. Bu neşir vasıtaları, telkin vasıtaları insanların beynini 1000 parça etmiş. Yani bugün bir günde insanlara verdiği yıkıntıyı geçen asırlarda bir senede, 10 senede vermediler. 20 senede kim kimi duyuyor, kim kimi görüyor ki ne sıkıntı yapsın yani. At sırtında gidecek gibi bir şey söylüyor. Şimdi öyle değil. Teknolojinin son derece aktif hale geldiği bir devrede 100 senedir bu memlekette tahribat yapılıyor. Alem İslam'da tahribat yapılıyor. Tamiri çok zor. Yine aynı vasıtalarla olması lazım ama elde devlet olması lazım. Karşı taraf devlet gücüyle bunu tahribata kullanıyor. Bu gücü tahribata kullanıyor. Onun için kuruluşta öyle bazı şeyler söylüyorlar işte. Kadro olmasa bilmem ne olmasa bilmem ne kadrosundan bahsediyor. Hangi kadrodan bahsediyorsun yani? Hangi kadrodan bahsediyorsun? İşte kadro yaptılar. Geçen gün bir yazı okuduk. Adam başından geçen adam kendisi anlatıyor. Bizim arkadaşlar da daha evvel söylemişlerdi zaten. Emir geliyor kendisine. Çıplak bir kadınla evleneceksin. Asla tesettüre girmesine müsaade etmeyeceksin. Onunla dansa, baloya, saza, caza gideceksin. Fırsat bulursan namaz kılarsın, bulamazsan evde kılarsın veya kılamazsın. Efendim, şey için, hizmet için icap etti mi içki içeceksin. Ta ki bilmem hangi makama gelesin ki orada iş göresin. İşte sana kadro.
Başka türlü gelemez oraya. Kadro madro olmaz yani. Başka türlü gelmesi mümkün değil. Elek koymuşlar çünkü. Evvela karısını götürecek, şunu bunun kucağına verecek ki ondan sonra kademe alsın askeriyede. Başka mümkün değil. Dans balo yapıyorlar. Gelmeyeni markalıyorlar. Mümkün değil. İlk iş o. Bu vaziyette cemiyetin düzelip de Hazreti Mehdi'yi doğuracağı bir vaziyetin meydana gelmesini beklemek abesle iştigaldir. Böyle bir salih cemiyet, cemaat meydana gelecek. Onların içerisinden çok kamil olan birisi çıkacak. Maşallah. Nereye çıkacak? Bu eğitimde mi çıkacak? Bu eğitimde mi çıkacak? 15 yaşında, 16 yaşındaki kız çocuğu, oğlan çocuğu iç içe. Halen koç katımı ders görüyorlar. Öyle değil mi? Sen bunlara her gün imanı iğneyle, şırıngayla aşılasan tesir etmez. O çağdaki insanın, o çağdaki çocuğun akıl şuuru yok ki ne tesir edecek. Büyük bir felaket, fecaat. Ancak Cenab-ı Hak birini vazifelendirir, gelir, cemiyeti düzeltir. Düzgün cemiyetten adam çıkmaz şimdi. Birisi gelir, cemiyeti düzeltir. Birisi gelir, cemiyeti düzeltir. Onu bekliyoruz. Cemiyete rağmen Cenab-ı Hak birini gönderecek. Cemaate rağmen Cenab-ı Hak birini gönderecek. Şu Müslümanlara rağmen Allah İslam'ı gönderecek. Hiç istemedikleri halde Allah İslam'ı gönderecek. Müslümanlar İslam'ı istemiyorlar. Konfor gider, lüks gider, israf gider. Öyle salma seyip dolaşmak mümkün değil. O etrafına 500 bin toplasın, o 200 bin toplasın, o bilmem ne etsin. Oradan dışarıdan para al, bilmem ne yap, müşriklik havasına gir. İnsanın boynunu bükerler. Ona fırsat vermezler. Bunu da hiç kimse istemez. Bunu da hiç kimse istemez. Onun için Cenab-ı Hak Müslümanlar istemediği halde, cemiyet müsait olmadığı halde birini gönderecek, bu cemiyeti ve Müslümanları ıslah edecek.
Şimdi peygamberlerin geliş mantığına ters düşüyor bu. Mekke'de yani her taraf gül gülistandı, insanlar kamildi, mükemmildi, mükemmeldi. O mükemmellerin içerisinden en mükemmeli Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mı çıktı? Yok. Hepsi müptezeldi. Hepsi rezil kepazeydi. Hepsi müşrikti. Putlara tapıyorlardı. Nasıl bir kafaya taşı yontuyorsun, koyuyorsun, ondan sonra ona tapıyorsun yani. Nasıl bir kafa? Bu kadar basit, düşük, herzele bir fikir, kafa, mantık. Böyle bir cemiyet, taassupla da bağlı. Allah peygamberini gönderiyor, bunları ıslah ediyor. Aynı şey sonda da olacak. Aynı şey sonda da, Hazreti Mehdi zamanında da olacak. Bu Müslümanlar istemediği halde, bu İslam cemaati hiçbir zaman buna layık olmadığı halde Allah o zatı gönderecek ve bizi ıslah edecek, bizi hizaya sokacak.